Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Evet sevgili çocuklar, daha önceki videomuzda 3 ve 4'ü öğrenmiştik. Şimdi sıra geldi 5 ve 6'ya. Çocuklar, 5 sayısı suya dalmış ve balıkların arasında bizim onu ne yapmamız gerekiyor? Kurtarmamız gerekiyor. Hadi 5 sayısını kancaya takalım. Ay ama yanlışlıkla balıkları tutmayalım, olur mu? Yaşasın, yakaladık 5 rakamını. Harika gidiyoruz çocuklar. 5 sayımızı çantamızın içine aldık ama tabii ki çok kirlenmiş. Hadi onu yıkayalım. 5. Önce sabunla köpükleyelim. Suyla sabunlu yerleri durulayalım. Evet, figürümüzü havluya silelim. Şahane. 5. 5'in üzerindeki baloncukları patlatalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 5 sayısını yerine yerleştirelim. Tekrarlayalım mı? 1, 2, 3, 4 ve 5. Baloncukları patlatalım. Bir tane fındık kazandık. Hadi devam edelim. O çocuklar, 6 sayısı karlı dağın zirvesinde. Onu ne yapmamız gerekiyor? Karlardan kurtarmamız gerekiyor. Hadi kürekle beraber alalım onu. Of çocuklar, çok üşümüş. 6 sayısı çok üşümüş. Donuyor çocuklar. Hadi onu birazcık atkıyla saralım. Birazcık sıcak çay içirelim. Birazcık da yemek yedirip karnını doyuralım. Süperiz. Çantamıza aldık onu. Tabii ki temizlik vakti. 6. 6 sayısını yıkayalım. Sabunla köpükleyelim. Temizlik çok önemli sevgili çocuklar. Mutlaka haftada 2 kere banyo yapmalısınız. Tırnaklarınızı düzenli bir şekilde kesmelisiniz. 6. 6 sayısının üzerindeki baloncuklara dokunalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İşte bu kadar. 6. 6 sayısını yerine yerleştirelim. Ama öncesinde beraber sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şahane. Balonlar bizler için.
Oo çocuklar, 42 puana ulaştık. Harikayız. Devam edelim. O çocuklar, sincap için bir tane araç seçelim. Değiştirelim mi, ne dersiniz? Bunun için 5 tane galiba. Evet. Ay, onu istiyorum ben. Aldık ve devam edelim. Evet, dokunalım. 0. Woo, uçalım. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8 ve 9. Harikayız çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bugün 5 ve 6 rakamını öğrendik. Balonlarımızı da patlattık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Koskocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.